Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın APK'sını indireceğiz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istedim. Lütfen kanalıma abone olun. Şu anda 14 abone, lütfen sizi destek verin. Ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk başta arkadaşlar Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Tek uygulama Google gerekli Minecraft APK videosu için. Hemen yukarıda arama kısmına Android Oyun Club Minecraft zaten direkt çıkıyor. Android Oyun Club Minecraft'a tıklıyorsunuz. Android Oyun Club Minecraft'a tıklıyorsunuz. Karşınıza en son sürümü çıkmayabilir. Çünkü şuradan Minecraft'ı silin. Evet, şurada düzenlensin. Evet, burada full APK'sı çıkıyor. Minecraft APK sonuna ekleyip de yazın. Aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Burada oyuna devam var. Oyuna devama tıkladığınızda başka bir siteye girecektir arkadaşlar. Aşağı inelim. Yeni güncellemeler de geldi. Evet, burada Minecraft Pocket Edition V1.16 bilmem 200 falan yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir 6 saniye. Bu saniyeyi bekliyorsunuz. Başka bir siteye gireceğiz birazdan. Bu gönderdiğim talimatlar yapmazsanız başka şeyler de olabilir. Oyunu indir diyorsunuz arkadaşlar. Burada devam et çıkıyor. Bundan bir tık geri geliyorsunuz. Bu sefer bu çıkıyor. Telefon numarası. Sakınlıkla bunu girmeyiniz. Buna girdiğiniz zaman size SMS isteyecek ve SMS geldiğinde ise para çekme şey olacak. Sakın şey yapmayın. Yukarıda çarpı var. Çarpıya tıklayın arkadaşlar. Ve karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi şöyle bir durum daha var Minecraft'ın. Bazı arkadaşlar tıklıyor buraya. Tike tıklıyor. Burada mavi şeye tıklıyor ama inmiyor yine de. Ona böyle şey yaşadıklarında ona da bir çözüm var. Bir geri geliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bu siteye geliyor. Bekleyin arkadaşlar. Bunu da göstereceğim nasıl yaptığınızı. Oyuna indir tekrar diyorsa arkadaşlar tekrar bir geri. Ardından bu siteye yine geliyor. Şurada bir tane Android resmi var böyle. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Üstünüze basılı mı? Bir dakika arkadaşlar, bir sistem hata verdi. Baştan giriyor arkadaşlar. Şimdi o çözümü de yapacağız arkadaşlar. Nasıl o hatayı giderilmeyi onu da yapacağız. Tekrar oyun indir diyoruz. İster olanlar o şeyi deneyebilir normal yerini. Ama hata veriyorsa, indirmiyorsa dediğim yöntemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şurada 150 MB'nin üstünde bir Android resmi var. Oranın üstüne basılı tutuyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Şurada bağlantıyı indir yazıyor. Siz buna tıkladığınız anda indirecektir. Ama ben indirmeyeceğim çünkü ben önceden de indirmiştim. Ben iptal diyorum. Şimdi indirdikten sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz bu sayfadan. Şimdi indirilenler var. Telefon herkeste var. İndirilenlere giriyorsunuz arkadaşlar. Çıkacak zaten Minecraft en üstte. Açılsın arkadaşlar. Ben kayıttayım diye biraz telefon yavaş. Evet, en üstte çıktı. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Evet, açılacak birazdan arkadaşlar Minecraft. Yükle diyor. En altta yükleye tıkladığınız zaman Minecraft yüklenmiş olacak. Ben buraya atlıyorum biraz geç sürdüğü için. Eğer internetsiz olduğu için buradan interneti kapatabilirsiniz. Daha internette bir işiniz olmadığı için. Son ben burayı durduruyorum arkadaşlar, bekletmek zorunda kalmayayım diye. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız yüklendi. Şimdi geri geliyoruz. Tüm sekmeleri kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza tıklıyoruz arkadaşlar. Normalde Play Store'den paralı olan Minecraft'ı biz bedavaya indiriyoruz. Artı bir de en son sürümünü. Tıkladık arkadaşlar. Android Oyun Club zaten ilk girişte reklam çıkıyor. Yani Android Oyun Club her girişinizde yapacaktır. Evet, giriyor arkadaşlar Minecraft'ımıza. Açılsın arkadaşlar. Ay, yalnızca Minecraft gitgide güzelleşiyor. Yani bunu size aktarmak istiyorum. Minecraft'ın birden de yükselişe de uğradı arkadaşlar. Yani oynamayı tercih ediyorum internetiniz olmadığı zamanlarda. Hani çok güzel bir uygulama. Açılıyor arkadaşlar. İlk yüklediğinizde biraz geç girebilir. Çünkü daha sekmeler açılması için falan veriler şey oluyor. Bekleyelim arkadaşlar. Neden böyle? Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ımız açıldı. Yukarıda burada yazıyor ücretsiz oturum aç diyor, bu Microsoft hesabı için. Yukarıda çarpıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada Minecraft'ımız açılmış gördüğünüz gibi. Oynaya tıklayın arkadaşlar. Zaten buradan sonrası dünya oluşturma olacak. Video kısaca bu kadardı arkadaşlar. Keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video en kısa sürede gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça